Hakkı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
HAUS firması adına sizi hem fuarda ağırlamaktan hem de bu Tea Talk kapsamında bizimle görüşmeyi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz Hakkı Gözlüklü, HAUS firması geri dönüşüm ve çevre teknolojileri bütün fuarın kapsam alanı içerisinde oldukça etkili bir kuruluş. Kendisini tanımak istiyoruz. Öncelikle bir aile şirketi olarak tanımlayabilir miyiz sizi, HAUS'u?
Evet, HAUS bir aile şirketi ve %100 Türk sermayesiyle kurulmuş bir aile şirketi. Ben 3. nesli temsil ediyorum firmada. 1954 yılından beri sanayinin içinde olan, üretimin içinde olan bir firma.
HAUS'u biraz isterseniz açalım.
Tabii, evet,
Güzel bir marka algısı yaratıyor ama sonuçta %100 Türk firmasısınız.
evet. Tabii şöyle, HAUS'un hikayesi, HAUS markasının hikayesi şöyle. Aslında bizim tanıyanlar bölgemizde ilk çıkış noktamız tabii zeytinyağı tesislerinden, eski preslerden başlıyor. Ve Hakkı Usta, yani rahmetli dedemin ismiyle biz markalaşmaya başlıyormuşuz.
Kendisi zaten marka mıymış o zaman Hakkı Usta olarak?
Tabii Hakkı Usta
Marka demeyelim de üstad diyelim, evet.
hala da yani zeytinyağı pazarında Hakkı Usta ismiyle tanınıyor, biliniyor. Fakat tabii bizler zeytinyağının dışında farklı sektörlere de girdiğimizde o usta algısı biraz Türkiye'de farklı algılandığı için biz bunu nasıl hani globalleştirebiliriz, dönüştürebiliriz diye düşündüğümüzde HAUS markası ortaya çıktı ve nitekim başarılı da oldu.
Dönüştürebiliriz, evet. Çok başarılı görünüyor, evet.
Müşterilerimiz tarafından da çok kabul gördüğünü söylemeliyim.
Sizi yabancı bir kuruluş olarak algılayanlar daha çok Alman mı, ne diyorlar o konuda şeyiniz var mı, gözleminiz?
Evet, bizi genelde tabii Alman firması olarak Alman firması zannediyorlar. Hatta bizim kendi fabrikamızın bulunduğu şehirdeki yeni gelen bir yerel yönetici dahi, bu bir vali bey de olabilir, bu firma yabancı yatırım mı var burada bile diyebiliyor bazen.
Tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biraz HAUS'un hizmet yelpazesini öncelikle şey yapalım. Hangi sektörlerle çalışıyorsunuz? Uzmanlık alanınız ağırlıkta hangileri?
Evet. Evet. Biz tabii çevre, zeytinyağı, endüstri gıda ve enerji alanlarında hizmet ve ürün sunmaktayız. Başlıca tasarımından satış sonrasına kadar tüm süreci yönettiğimiz dekantör santrifüjler, santrifüj separatörler, turbo blower'lar, vidalı presler ve zeytinyağı tesisleri olarak ürün grubumuzu burada sizinle paylaşabilirim.
Zeytinyağı ana çıkış noktası olduğu için orada tam olarak ne yapıyorsunuz? Hizmet şeyiniz, anahtar teslimi mi?
Biz evet, şöyle zeytinin ağaçtan toplandığı halinde fabrikaya getirilip yağ halinde çıkana kadar ki tüm süreçteki biz prosesi ve ekipmanları orada müşterilerimize sunuyoruz.
Bu ekipmanlar ağırlıkla yerli üretim hepsi.
Tabii bunların %100 yerli üretimle yapılıyor.
Yoksa
Şu an 900'e HAUS grubu bünyesinde 900'e yakın çalışanımız var bizim. Tabii sadece Türkiye'de değil, bunun dışında bizim birçok ülkede de kendi HAUS ismiyle kurduğumuz satış ve servis şirketlerimiz var. Hollanda'da, Almanya'da, İtalya'da, İspanya'da, Tunus'ta, Fas'ta, Hindistan'da, Malezya'da ve Tayland'da olarak belirtebilirim.
yani bir anlamda küreselleşmişsiniz zaten.
Evet, yani globalleşmeyi daha da coğrafi yayılımımızı daha da arttırmayı amaçlıyoruz.
Artık.
Hedefimiz bu yönde.
Onu da söyleyin o zaman, hazır konu buraya gelmişken nerelere yayılmayı, açılmayı düşünüyorsunuz?
Tabii biliyorsunuz şu an son dönemde Türkiye'nin gündeminde Rusya pazarı var. Rusya'da ciddi boyutta bizler şu an hizmet sunmaktayız oraya, ürün satışı yapmaktayız. Bunun yanında İtalya bizim için önemli bir pazar. Benelux ülkeleri dediğimiz Hollanda, Belçika, orada yoğun bir şekilde hizmet vermekteyiz.
Bu hizmetlerin ana odağı neresi, hangi sektör? Yoksa hepsi değişik mi her ülke?
Farklı ülkelerde farklı sektörlere biz hizmet veriyoruz. Tabii Hollanda'da ve Belçika'da genelde mesela biyogaz tesisleri, gübre endüstrisi ve atık su arıtma tesisleri gelirken Tunus'ta bu çoğunluğunu zeytinyağı oluşturuyor diye belirtebilirim.
Rusya için ne hedefliyorsunuz?
Şu an Rusya'da kendi oluşumunu tamamladı HAUS ailesi. Orada yine çevre, süt ve bitkisel yağ ağırlıklı olarak ilerlemeye devam ediyoruz.
HAUS şimdi bu biyogaz dediğiniz örnek veriyorum.
Evet.
Yani üstünlüğünüz nereden geliyor? Niye mesela diyelim HAUS'ta çalışmayı tercih ediyor bu ülkeler, yabancı ülkeler?
Tabii HAUS'un şöyle bir üç ana stratejisi var. Birincisi güvenilir ürünleri biz müşterilerimize sunuyoruz. Çünkü yaptığımız ekipmanlar orta yüksek teknoloji sınıfında yer alıyor. Ve bunlar yüksek devirle dönen ekipmanlar. Burada güvenilirlik kritik hale geliyor ve bu güvenilirlikle birlikte tabii ki müşterilerin aradığı bunun devamlılığı, sürdürülebilirliği ve performansı. Bunun yanında ikinci önemli konu da bizim satış sonrası hizmetlerinde verdiğimiz hizmet kalitesi anlayışımız.
Kalitesi.
Ve üçüncüsü de müşteri iletişiminde farklılaşma noktasında olduğumuz belirtebilirim. Yani üç ana stratejiyle müşterilerimiz bizi diğerlerinden ayrıştırıyor diyebilirim.
Genel çevresel bilinç açısından baktığımız zaman işte HAUS'un bütün bu sektör için soruyorum. Varlığı, bu atık yönetimi olsun, çevre teknolojileri, kendinizi nasıl konumlandırıyorsunuz? Bunu öğrenmek isterim. Yani ne tür yenilikler yaptınız mesela sonuçta, çünkü atık yönetimi çok önemli bir aşama.
Evet. Doğru. Tabii tesislerin mekanik anlamda kalbi olan dekantörleri ve turbo blower'ları aynı anda sunabilen tek firmayız şu an biz dünyada.
Dekantörü açarsak görevini nasıl...
Tabii dekantör şöyle söyleyebilirim. Dekantörler aslında Türkçe'ye döndürdüğünüzde çökeltör demek. Çökeltörden kastımız da katıyla sıvıyı birbirinden ayıran makineler.
Hayır.
Bunu merkez kaç kuvvetinden yararlanarak gerçekleştiriyor bu ekipmanlar. Ve atık su arıtma tesislerinde de çamur susuzlaştırma ekipmanı olarak adlandırılıyor. Bunun yanında turbo blower'larımız var. Onlar da yine havalandırma havuzlarında ihtiyaç duyulan oksijeni tedarik eden düşük basınçlı kompresörler diyebilirim.
Tabii sizin aile işletmesi olarak baktığımızda bugün geldiğiniz nokta hakikaten teknolojik anlamda çok ileri bir noktadasınız gördüğüm kadarıyla.
Sağ olun.
Bu dönüşüm tam olarak ne zaman gerçekleşti? İlk kıvılcım bu kadar, çünkü tam bir çevre teknolojileri şirketisiniz şu anda.
Evet. Tabii şöyle belirtebilirim. Kullandığımız teknik, yani santrifüj kuvvetleri, santrifüj makinaları birçok farklı alanda kullanılıyor. Sizlerin de biraz önce belirttiği gibi bizim başlangıcımız zeytinyağı. Biz bu teknolojinin farklı alanlarda nasıl kullanılabileceğine baktığımızda, evet, yani biz bunu hangi alanlarda kullanabiliriz bu teknoloji dediğimizde çevre burada başı çekiyor diyebilirim.
İlk çıkış noktası buydu o zaman, evet.
Ve çevreye de girişimiz o şekilde başladı.
Türkiye'de müşteri kitleniz kimler? Hangi sektörlere ya da kurumlarla kamu özel anlamda hizmet vermektesiniz?
Türkiye'de hem kamu, yani belediyeler, büyükşehir belediyelerin atık su arıtma tesisleri olsun, hem endüstriyel tesislerin atık su arıtma tesisleri olsun. Hepsinde biz HAUS olarak ürünlerimizi, hizmetlerimizi sunmaktayız. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni yapılan Tuzla olsun, Ataköy olsun, Baltalimanı olsun, böyle değerli projelerde hem HAUS dekantörleriyle hem de blowerlarıyla projelerde müşterilerin yanında yer aldı. Bu tabii bizler için bir Türk firmasının bu projelerde yer alması gurur verici. Hem kişisel olarak hem şirketimizdeki tüm çalışan arkadaşlarımızla bu gururu paylaşıyoruz açıkçası.
Gerçekten tebrikler. Özel sektör olarak baktığımızda kimlerle daha çok çalışıyorsunuz?
Özel sektörde şöyle tekstil fabrikaları bulunmakta. Yine süt fabrikalarının atık su arıtma tesisleri var bildiğiniz üzere. OSB'lerde yine atık su arıtma tesislerinde ürünlerimizi vermekteyiz.
Biyogaz tesislerinde.
Yine bunlar hepsi dekantör ve turbo blower mu dediniz?
Bunlar dekantör ve turbo blower olarak. Evet.
Bunların büyüklükleri ne kadar, en küçük ne kadar, en büyük ne kadar diyelim. Şöyle gözümüzde kıyaslama açısından sorarsam.
Kapasite olarak
Hem kapasite hem de fiziki görüntü olarak
şöyle, kapasite olarak bizim 1 metreküpten başlayıp, yani saatte 1 metreküp debiden başlayıp 150 metreküp bölü saate kadar ekipmanlarımız var. Tabii bunların en küçük ekipmanımız 1000 kilogram iken işte en büyük ekipmanımız 15.000 kilogram, 15 ton ağırlığında bir ekipman.
15 tona kadar çıkıyor. Evet. Ürün yelpazesi bu anlamda çok evet, geniş.
Çok geniş, evet. Evet. Küçükten orta ve büyüğe kadar birçok alanda ürünlerimiz var. Turbo Blower'da da yine 37 kilowatt'tan 350 kilowatt'a kadar ürün yelpazesini müşterilerimize sunabiliyoruz. Şunu da ekleyebilirim. Turbo Blower'da da yine dünyada hava yataklı ve manyetik yataklı teknolojiyi sunan şu an HAUS tek firma diyebilirim.
O teknolojinin şeyi nedir? İzahı.
Şöyle söyleyeyim, normalde hava yatak teknolojisi ve manyetik yatak teknolojisi ile birbiriyle çarpışan teknolojiler. Fakat biz HAUS'taki Ar-Ge ekibiyle yaptığımız çalışmalarda ve testlerde her iki tekniğin de belli bir alanı daha optimum noktada kapsadığını, belli bir alandan sonra ise manyetik teknolojinin örneğin daha verimli ve faydalı olduğunu gördüğümüz için biz aslında iki farklı teknolojiyi tüm ürün kapasite range'ini diyeyim, o aralığı kapsaması anlamında bir çözüm geliştirmiş olduk.
Biraz rakamsal anlamda değil ama 2022 nasıl geçti, 2023 nasıl, 2024 biraz bu hedefler hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Evet. Tabii. Tabii HAUS'un hedefi global anlamda bulunduğu sektörlerde ilk 3 oyuncudan biri olma gibi bir ciddi bir hedefimiz var.
Dünya çapında
Dünya çapında, evet. Ve bu noktada da bizim şu an taşınma sürecimizin başladığı bir 100 bin metrekare alana kurulu, 60 bin metrekaresi kapalı, kendi içerisinde Ar-Ge ve test merkezlerinin olduğu bir yerleşkeye taşınıyoruz. Yani bu yine Aydın Astem Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim alanımız.
hangi bölgede? Yine Aydın'da. Ne zaman gerçekleşir tam olarak taşınma, üretim?
Biz yıl sonuna kadar üretim alanlarını taşınma planımız bulunmakta.
Taşınmış olacak.
Şu an taşınma sürecindeyiz aslında. Zor bir süreçten de geçiyoruz. Bir yandan üretim devam ederken bir yandan da taşınma devam ediyor. Bizim 2000 son 3 yıla baktığımızda HAUS Her sene cirosunu diyeyim, yani ölçek olarak, ciro olarak baktığımızda her sene %30'a yakın büyütmeyi başarabilmiş bir şirket konumunda. 2022 bizim için yoğun geçen bir yıl oldu. 2023'ten beklentimiz de şu an baktığımızda yine %36'lık bir büyüme hedefimiz var şirket olarak.
Zaten üretim tesisini büyütüyorsunuz. Bu başlı başına önemli 2023 için.
Tabii kapasite ilavesi oradan da gelmiş olacak bizlere. Bu anlamda işlerimizi sürekli geliştirmeye, büyütmeye çalışıyoruz.
Evet, 2025'i bir referans yılı olarak kabul edersek, eğer çok uzun bir zaman değil ama sizin de böyle bir hedefiniz var mı?
Evet. Evet.
2025'te, 2030'da gibi.
Tabii bizim kendi şirketimiz bünyesinde bulunan bir stratejik planlama bölümümüz var. 10 yıllık planlarımız var. Biraz önce o bahsettiğim ilk 3 olma yolunda da bizim planımız ve hedefimiz 2030 yılında HAUS bunu gerçekleştirmiş olacak. Bulunduğu sektörler ve ürünler bazında.
Dünyada ilk üç hedefi mi için söylüyorsunuz bunu?
Evet, ilk 3 hedefi anlamında.
Hakkı Bey, İFAT'la ilgili gözlemlerinizi almak isteriz. Hem geriye doğru hem de mevcut bugünkü katılım anlamında nasıl görüyorsunuz İFAT'ı? Kameraya bunu söyleyebilirseniz seviniriz.
Evet. IFAT fuarına biz Türkiye'de ilk yapılmaya başladığı zamandan bu yana katılmaktayız. Tabii sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yer alan IFAT fuarlarına katılmaya çalışıyoruz. Özellikle de Almanya'da. IFAT fuarı çevre ve geri dönüşüm sektörü açısından önemli bir fuar. Ve onun için biz de HAUS firması olarak burada yer almaktayız.
Çevre bilinci açısından tabii ki böyle bir faaliyetiniz var mı? Sadece teknoloji mi üretiyorsunuz yoksa toplumda veya müşteriler nezdinde çevre bilincini arttırıcı sosyal sorumluluk taşıyan çalışmalarınız da var mı? Bunu da son olarak öğrenmek isteriz.
Tabii sosyal sorumluluk anlamında yaptığımız projeler bulunduğumuz şehirde çocuklara yönelik yaptığımız projelerimiz var. Özellikle pazarlama bölümümüz geri dönüştürülebilir malzemelerden eşyalar tasarlanması ve üretilmesi konusunda Aydın ilinde bir çalışma başlattı. Bu mesela örnek olarak verebilirim sizlere.
Çalışanlar açısından ya da kendi üretim tesislerinizdeki atık yönetim ya da çevreci uygulamalar hakkında birkaç bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
Mesela nelerden vazgeçtiniz, neler yapıyorsunuz? Hani iyi örnek olmak açısından tabii soruyorum bunu.
Tabii şöyle söyleyebilirim yine. Şu an taşınma sürecimizin devam ettiği yerleşkemizde talaşlı imalat dediğimiz birimde kullanılan bor yağı, hidrolik yağlarla ilgili yine HAUS'un kendi ürünlerini kullanarak bir orada geri dönüşüm sağlıyoruz.
Kullanıyoruz.
Ve bunda da ciddi anlamda çevreye katkımız var. Bunun yanında devam eden bir GES projemiz var. 6 megawatt o bölgede kendi yeni fabrikamızda 6 megawatt anlamında bir kurulu güce sahip olacak.
O bölgede mi?
Ve bunun gibi Tabii sürdürülebilirlikle ilgili HAUS da adımlar atmaya başladı. Bununla ilgili projeleri de tabii ki önümüzdeki dönemde paylaşıyor olacağız.
Evet. GES'li bu 6 megawatt ne tür bir ihtiyacı karşılayacak sizin açınızdan baktığınızda fabrikada?
Bizim %30 gibi bir enerji ihtiyacımızı karşılıyor olacak.
Karşılayacak. Hem de çevreci sürdürülebilir bir proje.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hakkı Bey çok teşekkürler bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ederim.
Bizim için tabii buradaki her kuruluş çevreye çok fayda üreten, yani indirekt veya doğrudan fayda üretiyor. Siz de tabii önemli bir kuruluş olarak bunu hem Türkiye'de hem de yurt dışında da paylaşıyorsunuz. Mesajınızı tekrar yine kameraya bakarak müşterilerinize mesaj olarak da alalım.
Ben burada tüm müşterilerimize HAUS'u tercih ettikleri için teşekkür ederim. Çok yoğun bir fuar günleri geçiriyoruz burada. Hakikaten tüm ekip arkadaşlarım neredeyse oturacak zaman bulamıyor diyebilirim. O nedenle ben tüm müşterilerimize ve bizi ziyaret eden tüm herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Teşekkür ediyoruz bu güzel görüşme için.